Bugün bir günümü çiziyorum. Yaptım. Önce benim bu. Üstümü giyiniyorum. Okul kıyafetimi. Evden çıkıyorum. Evin kapısındayım. Okula giden yol. Şu düz de gidebiliyorum. Böyle de gidebiliyorum. Evde ben buyum. Bu da arkadaşım. Öğretmenin elinde de cetvel var. Niye yazmıyorsunuz, konuşuyorsunuz diyor. Burayı yapamadım, yanlış oldu. Efe beni yakalamaya çalışıyor. Bunu kim çizdiğimi bilmiyordum. Adını unuttum o kişinin. Ama biz şuna gelelim. Evet. Ben off diyorum. Merdivenler. Ben off diyorum çünkü zil çal. Bu da evde. Bu da işte benim. Evin kapısını açıyorum. Buna da devamını yapacağım. Bu da 22 yaşına geldiğimde. Çevir gitsin oyunu var ya. O oyunu oynuyorum. Şimdi kapıyı açmaya çalışıyor. Aç şu kapıyı aç. Seni dövmeye geliyorum. Tamam. Bir de şu var. 21 yaşına geldiğimde yeni ev alacağım zaten. Hadi şey yapalım. Şey yap. Anlarsınız ya. Devamını yapayım. Devamını yapayım, videoyu durduruyorum. Zaten kısa bir şey olacak sanırım. Kıyafetini yapmamışım, bir de gözlerini bu işte. Diğeri annem bu. Annemin kıyafetlerini yapacağım ama daha sonra. Bu benim şeyim. Sel basıyor diyor. Çünkü gördüğünüz gibi gördünüz. Sel basıyor. Sel basıyor. Resmen sel basıyor ya. Tamam. Devam edelim. Tamam. Başladığım gibi böyle oldum. En başlamışım. Ben buyum. Sel bastı. Devam. Kardeşim tuvalete giriyor. Ben de ona bağırıyorum. Kardeşim. Ben de ona salak salak diye bağırıyorum. Ben de ona bağırıyorum. Burada ne yazdığını okuyanlar yorumlara yazsın aşağı. Yorumlara. Burada annem.
Ben oyun oynuyorum. LOL oynuyorum. League of Legends LOL. Ne? Anne diyor. Annem de diyor. Çık bilgisayardan. Benim suratım da bozuluyor. Bu bizim evimiz. Evin çatısından aşağı atlamak istiyorum. Ama maket evin aşağısından atlıyorum aslında. Aha. Öyle gösterme. Çevirsin. Ne alıyorum. Bu bölümde bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.